Sayın Hocam hoş geldiniz.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Türkiye Aile Destek Programı Mart ayı ödemelerinin başladığını belirterek bu kapsamda ihtiyaç sahibi hanelere dört nokta dört milyar lira ödeme yapılacağını bildirdi. TÜRKİYE Aile Destek Programı'nın başlangıcı olan iki bin yirmi iki Temmuz'dan iki bin yirmi üç Mart dönemine kadar sağlanan destek tutarı yirmi altı nokta bir milyar lirayı aştı. Bakan Yanık, TÜRKİYE Aile Destek Programı'ndan daha fazla vatandaşın yararlanabilmesi için çerçevesini genişlettiklerini, programa çocuk destek bileşeni ve elektrik tüketim desteğini eklediklerini ifade etti. Çocuk desteği kapsamında iki buçuk milyon hane olmak üzere programdan toplam üç nokta dört milyon hane faydalanıyor. Gelirlerine göre aylık sekiz yüz elli lira ile bin iki yüz elli lira tutarlarında ödeme yapılıyor. Yanık, çocuk destek bileşeni kapsamında hanelerimize aylık üç yüz elli lira ile altı yüz elli lira tutarlarında ilave destek sağlıyoruz. Buna ek olarak hanelerimize iki yüz altmış lira kadar da elektrik tüketim desteği sağlıyoruz bilgisini verdim.